Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok üzücü bir olayla karşınızdayım. Bizim evin önünde kaza oldu ve bizim duvar pert. Göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, şöyle gösteriyorum size. Kamyon yan yatmış durumda. Aydem kamyonu. Evimizin duvarı, şöyle bahçe duvarımız yıkıldı. Gördüğünüz gibi evimizin önünde kalabalık var. Can kaybı yok kazada. Şöyle göstermek istiyorum. Orada bir araç var. Şöyle size göstereyim. Ucuz atlatılmış bir kaza diyelim. Evet arkadaşlar, evimizin önünde bir kaza yaşandı. Hala elim ayağım titriyor. Ama ineklerimi sağmam lazım. İnekler ne olursa olsun, kaza da olsa, ölüm de olsa beklemiyorlar. İyi günler. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.